Ya virüs diye bir şey var. Ya pandemi var, şey var. Bak bu herkesin içine girmiş ya.
Hayır. Gel bu tarafa. İşte.
İskender abi, sakin ol. Yabancı değiller.
Hayır burada.
Ben dernek başkanı.
Burası kalabalık. O yüzden sakin bir
Herkesi dağıt abi sen, ondan sonra konuşuruz.
Dağılmıyor işte. O yüzden diyorum. Fatih herkes burada alacak. Herkes alacak. Herkes alacak. Herkes alacak.
Alaaddin abicim. Herkes. Alaaddin abicim. Yabancı yok burada lütfen.
Zaten güvenerek geldik.
Ali abi var ya.
Neyi çekiyorsun? Sıfır. Neyi çekiyorsun? Açılın geriye doğru. Siz de geçin.
50 trilyon. İkisi de ortaklar, tamam mı? İkisi de ortaklar. Evet, 50 trilyon. Tamam 50 trilyon dolandırmışlar. Ortaklar.
Açıl arkadaşlar. Açıl. Dostum açıl. Buranın
Mustafa, 3 gün yatar çıkarsın oğlum. Bizi yaktın Mustafa. 3 gün yatar çıkarsın oğlum sen. Bizi yaktın Mustafa. Ah.
Allah belanızı versin. Bir de Cuma'ya koşuyorsun. Dilini sikeyim, bizim paraları yedin onlar. Pavyonun yok, parın yok lan senin.
Yazıklar olsun.
Sen nerede yiyeceksin bu amına koydum parasını?
Ah Mustafa. Ah.
Ah teyzem beraber bu dümen beraber.
Evlat bildik seni Mustafa biz. Ah. Yaktın bizi Mustafa, yaktın.
Açıl abi. Açıl abi.
Mustafa yaktın beni, yaktın. Evlat bildim seni ben. Ah. Ah kurtulacak onlar annem ne bankaları çalanlar. Cemaatler mı kurtulacak? Ah. Bunlar cemaatler mı kurtulacak annem? Ah. Ah yandım, yandım, yandım. Yandım. Yaktı beni yavrum, 2 senedir gurbet diye Gurbet benim yavrum 2 senedir.
Ne var benim bir kadar var işte kaçak arıyoruz ya.
Sonuna kadar bakıyor mesela ona.
Böyle değil abi. Yapmayın.
Öyle ama.
Ben bunu açma merci değilim ki ya.
Abi müsaade alalım, merci var.
Alamam abicim onu ya.
Savcı ne diyecek?
Sana şunu söyleyeyim abi. Şunu yani millet herkeste bakın kartları var. Şunu abi iş burada çözülmez.
Abicim ne kadar?
Ha, onu diyeyim abi.
Abi bunlar hazırlanmış. Valizini hazırlamış.
Abi sen çeksene. Abi Akpak 1, Akpak 2. Tamam abi. Başta o adam ismi neydi abi?
Ali.
Ali Yanında çalışan Mustafa Özder, tamam mı?
Ali Tezcan.
Patronu abi yaklaşık 40 kişiyi ortalama
100, 150 kişi, 200 kişi var. Ne 150?
150-200 kişi abi bu şekilde para vaadiyle altın gramı bozdurarak şey yaparak kandırmıştır.
Emaneti aldı.
Ve şu an paramız şeyimizi istediğimiz zaman burada bize farklı bahaneler sunup paramızı vermiyorlar, ödeme yapmıyorlar. Buradan Cumhurbaşkanı'na, valiye, bizimle başımıza duran milletvekillerine hepsine sesleniyorum. Bizim mağduriyetimiz giderilsin lütfen. Eğer giderilmediği takdirde zaten bizim son kuruşumuza kadar biz paralarımızı bunlara vermişiz.
Ne kadar para vardı sizin verdiğiniz?
Yani ortalama 15-20 milyon paradan bahsediliyor. Genel olarak konuşuyoruz. Yani bu mağduriyet giderilsin. Arkadaşlar şimdi polis memurları bu arkadaşları aldı. Ve kendileri biz arabalarında çantalarını, şeylerini kaçar vaziyette bulduk. Eğer bugünden itibaren bu polis memurları, bu adamlar yarın bugün buraya gelmezse bunların sorumluları bunlardır. Biz paramızı alamadık, alacaklıyız. Mağduriyetin giderilmesini buradan arz ediyoruz. Lütfen bize yardımcı olun. Yaklaşık 150-200 kişi mağdur bu şekilde.
150-200 kişi var. Sırf benim var 600 milyar. Amcaoğlum var 3 trilyon.
3 trilyon.
Öbürü var 500 milyon.
Yani çok deli rakamlar yani.
400 milyon. Yani sırf bizim akrabalarım.
Yani Bunlar ayrıca Ali Tezcan, Mustafa Özder'in yanında çalışan bir şey var.
sırf 8-10 trilyon sırf bizim var. Eşim dostu akrabanım var yani. Bir de inkar ediyor. Yalan söylüyor.
Bunlar birbirlerine şirket kurmuşlar ve Mustafa Özer'i kullanarak bu şekilde paraları vaat ediyor. Ondan sonra kendisi 3 gün önce vergi levhasını iptal ettirip Mustafa Özer'in üzerine veriyor ve ondan sonra ben bu konuda yetkili değilim diyor. Siz parayı bundan aldınız, bundan verdiniz, bundan alın diyor. Yani bu şekilde olur mu? Resmiyet 3 gün önce yani resmiyet verilmiş. Bu adamlar 10-15 yıldır beraber birlikte ortak yapan işler bunlar yani.
Yurt dışında çocuğum çocuğu Vietnam'da 300 para birikti. Tanıyoruz mahallemizin çocuğu. Tezcan desen yıllardır iş yaptığımız altını orada yaparız, doları kimseye sormayız. Ya bize bunu yaptılar deme kardeşim.
Ne kadar paranız var içeride?
174 milyar.
Alamadınız mı?
Niye hiçbir şey, bir bilezik bile alamadık. Bugün gel ya hadi bugün geldi belki 1,5 vereceğim diye. Söz verdi. Yok hiçbir şey yok. Birkaç kişiye söz vermiş. Arkadaşın 300 milyar, birinin 400
50 kişiye
50 trilyon.
2007'den bende de var yani gösterebilirim. 2007'de biz tabii bunu şey yapamadık o zaman. Sadece telefondan sana hakkımı helal etmiyorum o kadar.
Ya 2007'de ben arabamı sattım. Tamam mı? 17.800 dolar. Toplamda 18 bin dolar. Alabildiğim para 5230 dolar.
Hadi parası.
Kayıtlı. Kayıtlı yani ben.
Hadi karakola gidelim. Hangi karakola? Hangi merkez karakoluna mı gideceğiz? 50 trilyon arkadaş, 50 trilyon. İkisi de ortaklar. Karanlar kurulu.
Arkadaş bak memur bey ne diyor? Ben mühürleyemem.
Ya gel abi, uzak ya, arabayla gidelim ya.